Şermin Hanım, sizi görmek ne kadar güzel tekrar aramızda.
Teşekkür ederim. Ben de sizi gördüğüme çok memnun oldum.
Yolculuk biraz meşakkatli geçmiş ama bu sefer bizden, bizden kaynaklı.
Evet, evet, aynen. Evet. Ben sizi her halinizde seviyorum.
Neyse. Ay canım benim ya. Biz de seni çok seviyoruz ya.
Teşekkür ediyorum. Özlemişiz buraları.
Umar, uma, umarım şansınla gelmişsindir de.
Evet, yüz sekizi almaya geldim.
Hiç kazandın mı? Jackpot yaptın mı hiç?
Tabii ki.
En son ne zaman nerede yaptın?
At, burada baş makinede altmış yedi bin T L.
<laughs> yetmiş iki bin.
yetmiş iki bin T L.
Evet, bakayım hatırlıyor musun diye sordum ben.
Hatırlıyorum.
Yani baştaki makinede yetmiş iki bin almıştım.
Evet, şimdi yüz sekizi almaya geldim işte böyle.
Hadi inşallah, inşallah.
Her ay.
Her an alabiliriz yani.
Tabii her an, her an.
Peki alınca hemen dönecek misin yoksa tatile devam mı?
Tabii ki, tabii ki kalıyorum. Aa.
Ee, onu ezmeden geçen sefer öyle yaptım biliyorsun değil mi?
Ya, yani. Geçen sefer gittim mi?
Hayır, geçen sefer hepsini geri verdin, üstüne de verdin gittin yani.
E, <laughs> evet. Ne yapayım, olsun. Ben oyunu seviyorum. Güzeldi.
İyi iyi verdi ya, idare eder yani.
Tabii. Aynen.
Şu ekranı çekeyim dedim de beş tane şey gelmişti. Ona yetişememiştim. İyi oldu şimdi çektik. Hadi şansın bol olsun. Şimdi biraz seninle sohbet edelim.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra bir şey yakalarsan devam ederim çekmeye ben.
Aynen.